Ahmet Efe, bunları tek tek yıkayalım oğlum.
Yıkayayım
Attık, attık.
Anne ver bunu.
Tamam, bunlar da sen at oğlum.
Tamam.
Bunlar da sen at oğlum. Şimdi yıkayalım.
Yıkayayım hadi.
Hadi yıkayalım. Bak böyle yapalım. Buraya düzelim. Bak sen de çıkar, sen de çıkar. Buraya düzelim. Buraya düzelim oğlum. Bak bak oğlum, suyu hep getirdin. Suyunu süz orada. Suyunu süz orada ama. Suyunu süz burada böyle.
Samocu da var.
Suyunu süz. Bak ben nasıl yapıyorsam sen de öyle yap. Bak. Benim gibi yap. Aferin oğlum. Aynen bu şekilde.
Bitti sular.
Buraya da getir. Buraya da getir oğlum. Suyunu süz, suyunu süz. Bak suyunu bayağı süz böyle. Hı, suyunu bayağı süz böyle. Bak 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 bak. Bu minik araba. Ahmet Efe, bu neydi oğlum bu araba?
Şey, beton kartlaması.
Ha, beton karıştırması. Aferin. Ama suyunu süzmemişsin onun oğlum. Hı, iyice süzelim suyunu. Ha, iyice süzelim. Bak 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 bak. Bu hangi arabaydı oğlum ya? Sen bunu ne zaman aldın?
Bak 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 bak. <laughs>
Aha, bu güzel bir beton karıştırma. Bu benim olabilir mi oğlum?
Hı hı.
He? Bak sonra istemeyeceksin, tamam mı? He?
Ben alacağım bunu. Tek ben alacağım.
Suyunu oğlum kolunu hep ıslattın ama.
Ama yapacaktım.
Bak suyunu süz böyle. Suyunu iyice süz ya. Yavaş yavaş salla, yavaş salla. Yavaş salla bak böyle bak. Acele etme böyle. Bak burada da var. Acele oğlum, acele etme, suyunu süz çıkar. Bak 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 bak. Bunu da çıkardım.
Babamca atayım bunu.
He?
Atayım bence. Köpük diyormuş baba var ya.
Sen güzel yıkamış mısın?
Hı.
Şunları da sen çıkar hadi. Aferin oğlum.
Babamca burada yıkan diyeyim bunu.
Tamam. Suyu süzülsün burada oğlum, iyice suyunu süz böyle. Aferin oğlum. Aha.
Bekle suyunu süzsün bak. Hemen çıkarma. Bekle suyunu süzsün böyle. Tamam. Oğlum senin bir sürü araban varmış lan. Bunu sen çıkar. Hadi bunları sen çıkar. Bak buradakiler sen çıkar. Bak oynuyor. Bak suda oynuyor. Tabi araba az kaldı ya. Bu da gelsin mi suyun içine?
Hı hı. Bu da geldi bu suyun içine.
Tamam. Tamam. O da gelsin.
Bu da
Tamam şimdi bunların ancak bunlar da biraz oyna içinde suyun içinde. Bunlar da biraz oyna. Bak bunu da attım. Tamam daha fazla atma.
Bir tane atayım sadece.
Tamam.
Baba sadece bir tane atayım.
Tamam sadece bir tane.
Yıkıyorum anne bunu ne yapayım? Baba bir tane atayım.
At oğlum bir tane daha at.
Baba bir tane bu atayım mı bunu çiftlik yapayım diye.
At oğlum onu da at. Onu da at oğlum. At bunları da at hadi. At bunu da at. Bunu da at. Ben buraya getiririm sen buradan at suyun içine. Al bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at.
Baba.